Merhaba, bu eğitim videosunda sizlere kendi firmanıza ait çekin ödemesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için programın sol menüsünden Çek Senetler sekmesine tıklıyoruz. Bordrolar bölümünde mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Yeni çek çıkış cari hesabı seçiyoruz. Açılan pencerede hesap adı bölümünden carimizi seçiyoruz. Alt kısımdaki boş alanda mouse'un sağ tuşuna basıyoruz ve yeni ekle diyoruz. Çekimizin vadesini yazıyoruz. Bankamızı seçiyoruz. Tutarımızı belirliyoruz. Daha sonra kaydediyoruz. Çek çıkış işlemimizi de kaydediyoruz. Çek senet bordrolarının altında bulunan kendi çeklerimiz alanına geliyoruz. Az önce eklemiş olduğumuz çekimizi buluyoruz. Mouse ile sağ tıklayıp durumu diyoruz. Şu anda durumu kendi çekimiz olarak gözükmekte. Ödeme yapabilmek için yeni durumunda ödendiği seçiyoruz ve tamama tıklıyoruz. Bu şekilde çekimizin ödemesini gerçekleştiriyoruz.